Merhabalar. Evet, annesi Mira'ya ne hazırladı?
Buraya boyama yapacağım.
Evet, annesi rulo kağıtlarıyla ne yaptı? Buraya balonlar yaptı, yapıştırdı, kesti. Şimdi Mira da onu ne yapacak? Rengarenk boyayacak. Başla Miracığım. Biz seni izliyoruz.
Buraya.
Evet, Mira başlıyor. Miracığım bastır, bastır, bastır. Şimdi boyayabilirsin artık, olmuştur bence.
Anne.
Evet, hadi bakalım Miracığım, devam edelim. Şimdi balonun içini boyayabilirsin. Balon. Wow. İşte bu. Her yeri boyala anneciğim. Güzelce boyala. Süper gidiyorsun. Biraz daha boya alabilirsin istersen. Süper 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 süper. Görüyor musunuz çocuklar? Siz de evde böyle yapabilirsiniz.
Ama ben yapıyor.
Banu da yapar. Yukarıda beyazlık kaldı. Onu da boyala. Evet, orayı da boyala anneciğim. Evet, bir tane balonumuz pembe oldu. Şimdi hemen fırçamızı yıkayalım Mira. İkinci balonumuz hangi renk olsun? Evet, boya fırça yıkadık.
Bu.
Tamam, turuncu. Bastır bastır bastır. Bol bol bastırıyoruz ki gelsin renkler. Evet evet evet, bastır bastır. İki tarafını da bastırabilirsin. Şimdi gelebilirsin. Bak, en baştaki balonumuzu boyayabilirsin.
İki tane.
Evet, onu güzelce. Oo, turuncu da güzel oldu bak. Bizim bunlar balonlarımız çocuklar. Aferin. Vay, bunu güzel boyadın bak. Şimdi hemen bırakıyorsun ve üçüncü balonumuza geçiyoruz. Hemen yıkıyorsun.
Anne ama
Evet, üçüncü balonumuz hangi renk olsun Mira? Mavi, gökyüzünün rengi.
yeşil.
Hemen hemen bol bol al. Diğer tarafından da al kızım. Evet, şimdi kalkabilirsin. Ve üçüncü balonumuzu boyayabilirsin. Aferin sana. Boyala boyala her yerini her yerini. İşte bu. Ve bitti galiba. Diğer balonumuza geçebiliriz. Güzel gidiyorsun. Maşallah. Evet, yeşil hiç kullanmamıştık. Sırada yeşil var çocuklar.
Çiminlerin.
Evet, çimenlerin ve ağaçların rengi. Ormanın rengi. Diğer tarafını da al istersen. Diğer, evet, çok iyi gidiyorsun.
Dört.
Evet, dördüncü renkteki balonumuz bu oldu. Yeşil.
Hocam.
Vay, turkuaz gibi oldu bu. Çok iyi.
Bıyık.
Evet. Çok kağıdımızı oynatmayalım. Evet. Şimdi Mira beyaz alma bence, bu beyaz ya. Sen yıka önce fırçanı. Bak kırmızıyı kullanmadın. Moru kullanmadın.
Mor.
Evet, istersen kırmızıyı önce kullanalım. Bol bol al bakalım.
Mor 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 mor.
Hadi şimdi kalk bakalım. Yeterli o kadar. Hadi gel bakalım anneciğim. Evet. 5. renk balonumuz kırmızı.
Yardımcı ver.
Mira kırmızıyı boyuyor çocuklar. Öncelikle kenarlardan başlıyoruz ki beyazlıklar kalmasın. Bravo Mira. Evet. Şimdi bir renk daha kaldı ve mor. Moru mu kullanacağız? Bir tane renk.
Ben pembeyi kullandık mı?
Evet. Evet, pembeyi kullandık.
Aa, bunu kullanmadık.
Olsun. Ben gene bir tane daha yaparım. Sen önce moru al bakalım.
Anne çek ya.
Senin için takarım bir tane daha. Hadi gel bakalım. Moru da aldık. Yeterli bu kadar.
Tamam.
Evet. Mira son balonun rengini mor seçti. Ama sarı da var dedi anneciğim dedi. Olsun. Biz sarıyı da başka bir şeyde kullanabiliriz. Değil mi Mira?
Anne tekrar yapalım bana.
Beğendi mi bunu?
Beğendim. Yapın.
Tamam o zaman bunu kurusun bu. Çok güzel oldu. Teşekkür ederim. Miracığım çok güzel bir boyama yaptın. Arkadaşlarına da fikir oldu. Çok kolay. Ruloları kesiyorsunuz böyle peçete kağıtlarının. Biz böyle 5 tane 6 tane renk seçtik. Ama siz bunu çoğaltabilirsiniz. Mira bunu çok beğendi. Biz bir daha yapacak mıyız bunu?
Ben mi bunu ya?
Tamam, bir tane de oraya sıkıştıracağım ben senin için. Şimdi arkadaşlarına ve seni izleyenlere bay bay yapabilir misin tatlım? Evet, bol bol kokulu öpücükler. Görüşürüz.